Evet, şöyle çembersel hareket uygulamalarını şöyle bir tekrar ettikten sonra gelelim birkaç soru çözmeye. Soruları ben sizin için şu şekilde yazıp hazırladım. Umarım güzel görebiliyorsunuzdur. Şimdi bir tane cisim varmış, bir ipin ucuna bağlanmış ve yatay düzlemde çizgisel hızı iki metre bölü saniye olacak şekilde iki kilogram kütleli bir cisim bir metre yarıçaplı yörüngede çembersel hareket yapıyormuş. İpteki gerilmeyi bulunuz diyor bize. Yatay düzlemde çembersel hareket yapıyor. Sürtünme yok. Başka hiçbir şey vermemiş. Sorunun tam metnini yazmadım ama size gerekli verileri veriyorum burada. Şimdi bir kere soruya başlarken merkeze doğru olan kuvvetleri ya da merkez doğrultusunda olan kuvvetleri bulmak zorundasınız ki net kuvveti yazabilirsiniz. Burada cisim yatay düzlemde hareket ettiği için aşağıya doğru bir ağırlığı var ama bu aşağıya doğru ağırlık bizim işimize yaramayacak. Bizim işimize yarayacak olan şey ipteki gerilme nereye doğru? Merkeze doğru. Başka merkeze doğru olan kuvvet var mı? Yok. O zaman şöyle demem lazım benim. T net kuvvet kime eşit? Merkezcil kuvvete. Merkezcil kuvveti nasıl açabiliyordum? M V kare bölü R şeklinde açabiliyordum. O zaman hemen T'yi bulmak için formülde verilenleri yerine yazalım. Kütlemiz iki, hızımız iki, karesini aldık dört, bölü yarıçapımız bir metre. Zaten metreyi hazır olarak vermiş, santim falan verirse metreye çevirmeyi unutmayın. Buradan ipteki gerilme sekiz Newton çıktı. Geldim başka bir soruya. Çıkmış soru arkadaşlar. Diyor ki yatay levha düşey eksen etrafında bir metre yarıçaplı yörüngede omega açısal hızıyla döndürülüyor. Cisim ile levha arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül dört, K'yı vermiş bana. K sıfır virgül dörtmüş. Cismin kaymadan dönebilmesi için omega'nın sınır değeri kaç olmalıdır? Sınır değerinden kasıt ne? Sürtünme daha büyük olacak merkezcil kuvvetten ya da maksimum eşit olacak demek istiyor. Cismi bir iple bağlamamışız. Bu yörüngede cisim kendisi çembersel hareket yapıyor. Dolayısıyla bunu bu yörüngede tutan şey bu tarafa doğru şu an bu noktadayken F sürtünme. F sürtünme neye eşit olacak? Net kuvvete, net kuvvette merkezcil kuvvet demek. Bana omega'yı sorduğu için ben bu merkezcil kuvveti şöyle açmak istiyorum. F sürtünmeyi yazalım. F sürtünmeyi de şimdi burada aşağıya doğru bizim bir M G'miz var. Tam masaya dik ya da işte tablaya dik, buradaki levhaya dik. Yukarıya doğru da bir tepki kuvveti var. Tepki kuvveti M G'ye eşit. F sürtünmeyi açmak istiyorum. K çarpı N. M omega'nın karesi çarpı R. N gördüğüm yere M G yazacağım.
Şuradan kütleye ihtiyacım yok. Zaten de vermemiş. Şurada formülde verileri yerine yazmaya devam ediyorum. K kaçtı? sıfır virgül dört. G kaç? Sorunun altında vermiş bize. on metre bölü saniye kare alın demiş. Omega'nın karesini bilmiyorum ama yarıçapın bir metre olduğunu biliyorum. Şunları çarptığım zaman omega'nın karesi dört çıktı. Karekökünü aldık. iki radyan bölü saniye eşittir omega. Omega'nın sınır değeri iki radyan bölü saniye. Maksimum iki radyan bölü saniye ile döndürürsem ben bunu, bu cisim kaymadan bu tablo üzerinde dönebilir. Eğer ikinin üzerine çıkarsam bu cisim savrulur, bu tablo üzerinde durmaz demek istiyor. Geldik başka bir soruya. Diyor ki soruda tekerlekle yol arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül dört olan bir araba, yine K'yı vermiş bize sıfır virgül dört. dört yüz metre yarıçaplı yatay viraja giriyor. Yatay viraja giriyormuş ve yarıçapı ne kadarmış? dört yüz metre. Birim çevirmeme gerek yok, zaten metre vermiş. Bu viraja on beş metre bölü saniye hızla girerse araç ne olur diye soruyor bize. Acaba savrulur mu, güvenle dönebilir mi, dönemez mi? Onu sormak istiyor. Şimdi yatay virajda V eşittir kök içinde K G R benim maksimum hızımı veren formüldü. Bir hesaplayalım bakalım. Maksimum hızım kaç olabilir benim bu virajda? sıfır virgül dört çarpı G'yi on vermiş yine sorunun altında, çarpı dört yüz dediğim zaman şu sıfırla virgülü bir attık. dört yüz ve dört kök dışına nasıl çıkar? dördü çıkartalım. yüz kaldı burada, onu da on diye çıkartalım. Yani maksimum kırk metre bölü saniye hızla girebilir. kırk bir ile girdiği an savrulur. E ben kaçla giriyorum kardeş bu viraja? on beş metre bölü saniye ile. O zaman bu araç güvenle dönebilir. Güvenle virajı dönebilir. Sebebi ne? Çünkü maksimum kırkla girebilirim. Savrulmadan dönebilmek için zaten on beş metre bölü saniye ile girdim. kırktan daha küçük bir hızla girdim. O yüzden bu virajı güvenle ne yapabilirim? Dönebilirim demek istiyor.